Formula 1 muhabbeti yaptığımız Padok programına herkese merhabalar. Ben Umut Akıncıoğlu. Bugün Kartal Sezer'le birlikte Formula 1 Avusturya etabını konuşacağız. Türkiye yarışının tekrar eklenmesini konuşacağız. Kartal, hoş geldin.
Hoş bulduk Umut. Çok yoğun bir gündem bizi bekliyor. Bugün bayağı konuşacak konu var diye düşünüyorum.
Evet, ben bu konuşacak konulara bir tane daha konu ekledim ve zaten bundan sonraki bütün programlarda herhalde bir 5-10 dakika ayıracağımız, yani programın en önemli bölümlerini ayıracağımız bir konu var. O da Max Verstappen, Lewis Hamilton. O sene bu seneye doğru gidiyoruz. Sana hemen bugünkü yarışı sorayım Kartal. Onunla başlayalım, ardından diğer konulara doğru gelelim.
Bugünkü yarış bir kere açık ara, açık ara yani bu sezonun en sıkıcı yarışıydı. Yani senle programdan önce de biraz böyle sohbet ettik. Hakikaten son 10-15 tur yani artık böyle de bitse de gitsek modunda gibi bir şeydik. Ciddi anlamda sıkıcıydı. Onun dışında Mercedes'in bu kadar ezildiği, bu kadar böyle Red Bull tarafından domine edildiği bir yarış ben çok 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 uzun zamandır hatırlamıyorum. Şöyle hafızamı biraz zorluyorum ama özellikle yani Verstappen'in bitirişi harikaydı aslında. Bugünkü o bitirişteki lastikleri yakışı tamamen böyle bu yarışın özeti gibi bir şeydi bence. Gerçekten böyle istiyorsanız biraz bekleyeyim, oyalanayım, bana yetişirsiniz yaptı. Onun dışında Norris yine puan alarak serisini devam ettirdi. Bottas'ta biraz silkelenme vardı. Russell yine zaten bildiğimiz şanssızlıklarını yaşadı.
Evet.
Yani bu tarz böyle aksiyonların olduğu ama genel itibariyle sıkıcı bir yarış olduğu gerçek.
Tabii ki liderden Max Verstappen kardeşimden başlamak istiyorum. Ben bugün şunu anladım. Lewis Hamilton'cıların yıllardır ne yaşadığını anladım Max Verstappen'le bugünkü yarışta. Çok basit gibi duruyor Kartal ama o kalkıştaki Hamilton ilk başta direkt önüne kırması ve oradan devam etmesi.
Müthiş.
Bence yarış orada bitti zaten.
Müthiş.
Direkt yarış orada bitti.
Kesin.
Sana Verstappen'in performansını sormuş olayım hemen.
Kesinlikle aynı fikirdeyim. Orada zaten bence bir atımlık zarı vardı. İki şıkkı vardı. Ya pitte bir hata yapacaklar, ya güvenlik aracı girecek ya da çekiş yakalamada sıkıntı yaşayacak. Başka türlü Verstappen'e geçebileceğini düşünmüyorum. Neden? Düzlükleri çok olan bir yer. Düzlüklerde özellikle bu sene inanılmaz bir kıvama ulaştı Red Bull. Verstappen de öyle olunca bu sene arabayla zaten bütünleşmesi yani muazzam bir seviyede. Ben bu yarışla beraber artık tamam diyorum yani bu sene kafamızda şey vardı ya, teker tekere bir yarış son tura kadar böyle devam edecek falan diye. Bana öyle geliyor ki artık son 1-2 yarışta zaten Verstappen işi bitirir gibi geliyor. Çünkü ben bu kadar makasın açıldığı, bu kadar Red Bull'un domine ettiği, Verstappen'in bu kadar baskın olduğu bir yarış bilmiyorum. Yani ikinci sıradaki adama bir puan kazandırmak için, en hızlı tura atmak için pite aldılar. Yani bu aslında üzücü bir şey. Yani niye üzücü bir şey? Hamilton dediğin gibi hep zaten böyle yapıyordu ama bu sene ne konuşuyoruz? Teker tekere yarış diyoruz. Abi teker tekere yarış dediğin ki hatırla geçen hafta da mesela böyle oldu. Son tura kadar, son iki tura kadar kovalarsın yani o adamı. Senelerce Hamilton ne yaptıysa bugün de Verstappen Hamilton'a, Mercedes'e onu yaptı diyebiliriz.
Şimdi Hamilton'ın bir Mercedes'in yine operasyonu vardı. Erkenden pite çağırdılar. Ben biraz orada şey dedim.
Yani evet, klasik senaryo geliyor erkenden pite çağırma olayları ama Verstappen'in radyosunda çok sakin bir ses duyduk. Verstappen bu turda artık pite geliyorsun, biraz daha hızlanabilirsin. Çok sakin bir box sesi duyduk. Ben o anda gerçekten Red Bull'un, ya bunlar ufak ufak göstergeler böyle, yani detaylardır ya bunlar. Böyle bir yangınla çağırıyorlardı Verstappen'i özellikle geçen sezon.
Kesinlikle.
Ben oradan sonra Verstappen'in çok da güzel bir pit stop geçirdikten sonra 4.3'lük bir süreyi koruduktan sonra ben bir 7-8 turda uyumuşum. Yani aşı olmuştum. Aşının etkisiyle bir 7-8 turda normalde Verstappen liderken uyuyabilmek çok mümkün olmuyor. Bir de çok güzel uyumuşum. Hemen sana Mercedes cephesini sorayım direkt. Hamilton özelinde değil de Bottas'ın cezasını sorayım. Oradan da Hamilton Mercedes cephesi Toto Wolff.
Ya zaten Bottas için bence bir silkelenme haftaları geliyordu. Belliydi çünkü çok ciddi anlamda aşağı çekiyordu takımı. Hatta yani artık iş bireyselliğe varıyor diye de seninle defalarca konuştuk. Hani öyle bir psikopoza girmiş ki sadece Hamilton'la yarışıyor. Diğerleri umurunda değil, takımın menfaatleri umurunda değil noktasındaydı. Sözleşmesi bitiyor. Russell adı geçiyor. Öyle olunca silkelenmesi gerekiyordu. Cumartesi günü zaten bir performans göstermişti. Yani çok komik de bir hata yaptı. Yani gerçekten Bottas'ın özeti gibi bir hata oldu.
Tam Bottas'a yakışan bir hataydı bence.
Yani böyle aynen yani hani deseler ki bana böyle arabayı görmesem, tamam mı? Hani biri böyle bir hata yaptı desem top pilotlardan kim desen Bottas derim ya. Tam Bottas'lık iş yani. Hiç şaşırtmadı beni. İkinci olsa tabii ki yine Verstappen'i geçebileceğini zannetmiyorum ama en azından bir mental olarak daha farklı olurdu.
Senden bu noktada ayrılıyorum. Bottas bence bugün yarışı iyi bitirdi. İyi geçirdi yani daha doğrusu. Cezası olmasına rağmen Perez'i geçmesi. Perez bence bugün formundaydı.
Tabii.
Yani formdaki bir Perez'i mağlup ettiğini düşünüyorum ben.
Kesinlikle.
Eğer Verstappen'in arkasında Hamilton değil de Bottas olsaydı, ki bu pisti sever kendisi, ben de zorlayacağını düşünüyorum. Mercedes'te kim galibiyeti daha yakın olurdu? Bence Valtteri tarafı daha yakın olurdu diye düşünüyorum açıkçası.
Abi ben Bottas'a karşı hani Mustafa Sandal diyor ya benim aşka inancım kalmadı işte. Benim Bottas'a inancım hiç kalmadı yani gerçekten. Hiçbir şekilde onun başarılı olabileceğine dair hiçbir şey inanmıyorum. Yani bir saçma sapan bir spin atar, ne bileyim blokaj yapar, bir şey yapar ve hata yaparmış gibi geliyor. Gönül bağları da kopmuş gibi geliyor bana sorarsan Mercedes'te.
Tabii.
Bugün yarıştan sonra da puan durumlarına baktım. Yani tatlı tatlı Red Bull arayı açtı yani Perez'den çok güzel verim aldılar.
Yavaş yavaş.
Ciddi anlamda markalar sıralamasında da çok ciddi bir kopuşa doğru gidiyor yani böyle devam ederse.
Şimdi Mustafa Sandal'ın şarkısıyla açtın. Orada da hani beni ellere verdin hiç utanmadan diyor. Ben biraz daha ellere verilen kısma sonra geleceğim. Haklı bir gurur yaşıyorum orada. Ona değineceğim. Onsuz bir program olmaz. Tabii ki de Vettel'den bahsediyorum. Ama Vettel'i ellere veren bir takımdan geleceğim. Ferrari, sen de bir tifosisin. Özel olarak sana şunu sormak istiyorum. Yarış esnasında sormadım. Leclerc'in şu nakıslığından sıkılmadınız mı? Bütün Ferrari'cilere sesleniyorum. Heyecandan sıkılmadınız mı Leclerc'e dair?
Maalesef sıkıldık. Ben kendi adıma çok sıkıldım yani. Bu kadar potansiyeli olan bir adam. Adam mesela düzlüklerde bilmem ne de iyi ama böyle teker tekere gelinen yerlerde potansiyel en büyük hatalı adam Leclerc'tir ya. Geçen sene falan düşünsene.
Vettel'le kapışmalarında her zaman birbirlerine rakip oluyorlardı ve takıma negatif yansıyordu bu durum. Yani bu sene de öyle. Bugün de bakıyorsun mesela, yani daha yarışın başında o kadar agresifliğe gerek yok. Daha ilk turdasın, ne oldu? Daha ilk turda 19. sıraya düştün. Gasly yarış dışı oldu. Oradan sonra toparlayamayabilirdin. Bugün çok iyi toparladın ama söz var ya, papaz her zaman pilav yemez diye, onun gibi bir durum <laughs> olacaktı yani. Sıkıntılı. Orada da mesela Sainz noktasında enteresan bir şey var. Sainz konusunda senin analizlerine ben çok katılıyorum. Sainz bazen öyle bir form koyuyor ki ortaya, bir bakıyorsun adam 12. yarış bir bitiyor 5. falan yani böyle. Biraz daha Tifosi'nin ne alacağını bilmesi gerekiyor bence. Leclerc'ten de Sainz'dan da. Leclerc noktasında da dediğine %100 katılıyorum. Bu kadar potansiyelin varsa tamam, geçtiğimiz yıllar çaylaklık, onlar bunlar geçiyor ama artık senin de biraz kendini kanıtlaman lazım. Bak Verstappen'le Leclerc hep birbirine rakip gösteriliyordu. En büyük iki potansiyel diye konuşuluyordu. Norris'i de dahil ediyorum. Bak Verstappen artık rüştünü ispat etti. Bana sorarsan Leclerc'in de ekstra ekstra bir şeyler yapması lazım. Tabii ki arabalar çok farklı. Buna hiç itirazım yok ama biraz da kendini kanıtlaman lazım yani birçok konuda.
Güzel noktaya geldin. Aslında ben Verstappen Hamilton konusundayken bunu açacaktım ama hazır buraya gelmişken hem izleyicilerimize de sormuş olayım. Onlar ne düşünecekler. Ben uzun süredir bunu düşünmeye başladım açıkçası. Yani geçen sezonun son yarıştan itibaren bunu düşünmeye başladım. Leclerc, Sainz, Norris, Russell, Gasly, Ocon'u, Giovinazzi'yi sayabiliriz ve Verstappen. Hepsini aynı araca koyalım. Her şeyle aynı. Motor gücünden bütün sistemi aynı araçlara koyalım ve yarıştıralım. Verstappen hepsinin önünde, çünkü şöyle önünde uzun süredir bir kere zirveye oynuyor. Yani kaybetmeyi ve şampiyonluk potası olmayı da hepsinden daha önce öğrendi. Verstappen'e şöyle baktığında 30-32 yaşındaki bir pilot olgunluğu var Verstappen'de.
Yani şey sözü vardır ya, acı çekmeden başarıya ulaşamazsın diye. Verstappen'de de bence kesinlikle bu var yani. Verstappen bayağı kendine böyle geliştire geliştire, hata yapa yapa böyle çok agresif blokajlar yaptı, elindeki yarışları verdi falan ama geldiği noktada kendini o kadar olgunlaştırdı ki evet diyorsun ya Verstappen. Ne konuşuyoruz işte, az önce ne konuştuk? Verstappen bu senenin artık bence şampiyonu yani, öyle ya da böyle hani gizli favori istiyorduk. Artık gizli mizli değil, net şampiyonun bir numaralı adayı yani baktığında. O yüzden Leclerc'in de bu tarz dersler çıkarması gerekiyor. Ben özellikle mesela Sainz, Leclerc ve Verstappen'i geçtiğimiz yıllardan beri takip ederim. Beklentim açıkçası Leclerc'in Verstappen'i de geçeceği noktasındaydı ama şu an 3 kişiyi yazdığımızda 1 Verstappen'i yazıyorum, 2 Norris'i yazıyorum, 3 Leclerc'i yazıyorum. Bence ne olursa olsun, evet araç kötü, McLaren daha iyi Ferrari'ye göre geçtiğimiz yıldan beri ama Bu da değil yani. Bu kadar da değil bence.
Leclerc'in PR'ı çok büyük. Ben de seviyorum aslında Leclerc'i ve Leclerc'in bir Ferrari yüzü olabilecek o Ferrari yakışıklı pilot sever. Yani hani şey dersin ya, bu takıma yakışıklı futbolcu olacak veya yakışıklı basketbolcu olacak.
Karizma.
Ferrari'nin pilotları da yakışıklı olmak zorunda. Schumacher'den ve ben Leclerc'i beğeniyorum ki hani Sainz da o anlamda Ferrari'ye yakışan pilotlardandır.
Kesinlikle.
Yavaş yavaş sempatisini yaptığı hareketler, takım arkadaşına söyledikleriyle kaybeden bir isme gelmek istiyorum. Çok hızlı çıktı. Çıkışı böyle Twitch yayınlarıydı, sempatiklikti. Norris, Twitch'te daha az yayın yapmak istiyorum çünkü beni Formula 1'de çok ciddiye almıyorlar diye bir açıklama <laughs> yaptı ve bütün esprisini kaybetmeye başladığını düşünüyorum. Ricciardo'ya yaptığı bir iki de saygısızlık var. Norris'te sormuş olayım sana bu yarışta.
Ya Norris orada yalnız çok sivrilmeye başladı. McLaren'de ciddi anlamda ne olursa olsun Umut, yani 20 tane pilot var. 20 pilotun içinde bütün yarışlarda puan almayı başaran tek kişi Norris. Baktığında Bottas da geçmiş durumda. Evet, tartıya koyduğunda Norris mi Bottas mı dediğinde Norris ismi belki daha önde çıkıyor.
Norris.
Evet, o bence de öyle ama altındaki araca bakarsan da ne olursa olsun ikisi de Mercedes motoru kullanıyor olabilir ama ne olursa olsun yani Bottas'ın altındaki araç çok daha iyi.
Tabii.
Bakıyorsun puan sıralamasında Norris'in geldiği yer Bottas'a göre daha önde. Bütün yarışlarda puan almak da bence çok önemli bir şey. Yani Formula 1 gibi bir puanın bile çok kritik olduğu yerde sana sürekli istikrar sunan bir pilot bence çok önemli bir şey yani. Bak Gasly de mesela çok beğenmiyorum ama Gasly'yi ne olursa olsun bir şekilde kendini ilk ona atıyor. Ama hata yapıyor ama podyuma çıkıyor. Bir şekilde oralarda oluyor. Bence Formula 1'de böyle şeyler çok değerli. Başaltı takımlarda isen bunları yapman gerekiyor. Yani Norris'in evet biraz böyle ego savaşları olduğu doğru ama mecbursun abi, Formula 1'de de bunu yapacaksın. Karşındaki adam da öyle ya da böyle bir ego savaşına gireceğin kişi de Ricciardo yani öyle ya da böyle az bir adam değil yani. O yüzden çok da kızamıyorum. Ben Norris'e ayrı bir sempatiyle bakıyorum açıkçası. O da inanılmaz geliştirdi kendini. İnanılmaz yani. Böyle bazen hayal ediyorum. Atıyorum Perez'in yerinde Norris olsa neler olurdu diye çok merak ediyorum. Acayip bir şey olurdu yani bence.
Merak ettiğim noktalardan birisi de benim şu. Sen de güzel yerden attın bana topu. Hatta şarkılardan gidiyorsak şöyle de örnek vereyim. Cem Adrian'ın Kulakların Çınlasın, Seni Andım Bu Gece Kulakların Çınlasın diye bir şarkısı var. Ricciardo da sanırım birkaç yarıştır Alf'in cephesine baka baka kulaklığınız çınlasın diyor olabilir. Alonso'nun hem de Ocon'un performansı biraz daha Ricciardo'yu geriden böyle bir şey yapıyordur. Ricciardo'yu sormuş olayım sana.
Ricciardo, yani ben çok şaşırıyorum Ricciardo'ya. Neden çok şaşırıyorum diye soracak olursan Ricciardo'dan ben çok şey bekliyordum. Hatta yani açıkçası seninle konuştuğumuz şeylerde de hani başa baş kim daha önde bitirir yaklaşık 2-3 program önce konuştuğumuzda orada da beklentim çok yüksekti. Kafa kafaya biter diye düşünüyordum ama şu an çok geride. Özellikle 2-3 yarıştır böyle romantik aşık gibi hani var ama yok gibi. O adına yakışır hareketleri yapmıyor bence yani.
En iyi yere hangi takım götürecekse oraya gideceğim kafası. Güzel bir kafa. Tam ritim buluyorsun. Araca alışıyorsun, sisteme alışıyorsun, her şey yani.
Takımın da kendisini geliştirmesine imkan sağlamıyorsun. Zaten Ricciardo'nun da bütün kariyeri boyunca yaşadığı problem o işte ilk başta çıkış yaptığı potansiyelli olup o potansiyeli kinetiğe dönüştüremediği nokta hep burada oldu.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Tam ritim bulacak takım değiştirmeler, sonra Red Bull'da yaşadığı bence haksızlık olay. Yani ikinci pilot olayı. Buradan da ikinci pilota doğru geliyorum Red Bull'un.
Kesinlikle.
Ricciardo'dan çok çok daha iyi hamleler yapan Perez'e gelmek istiyorum. Perez abime gelmek istiyorum. Çocuğu da çok tatlıymış. O da Formula 1 aracıyla tanıştı bu hafta sonu. Perez bence bugün formdaydı. Kartal, sen ne düşünüyorsun?
Perez kesinlikle formda. Ya Perez de zaten ilk 3 yarış bir böyle sallandı. Yani o da çok doğal. Red Bull'un araç çok agresif bir araç. Yani onu kullanmak hakikaten yani zapt etmek zor derler ya. Hakikaten öyle kolay bir araç değil baktığında.
Abi o oynanmış bir araç. Yani ikinci araç oynanmış bir araç.
Evet, öyle.
Şöyle Verstappen'in biraz gerisinde kalsın bir aracı o. Çok net yani.
Öyle ya, hem öyle hem de Umut, yani bir düşün şöyle bir flashback yap, biraz geçmiş yarışlara dön. Abi adamın başına hep böyle abuk subuk olaylar onun başına geliyor yani. Pit stop yapıyorlar. İşte bugün gördüm 2 saniye 1.8 diye hatta yazılar gördüm, bilmiyorum ama hani 2 diye lanse edildi yarış esnasında. 2 saniye pit yaptılar. Bu adamı hatırla, geçen yarışlarda 6.8, 4.7 gibi böyle pit stoplarda yaşadı yani baktığında.
Abi direksiyonu çıkıp çıkıp durdu adamı ya. Direksiyon çıktı ya.
Tabii abuk subuk hatırlasan yarışa tam başlayacak böyle titreşim var bilmem ne. Yani böyle antin kuntin şeyler de oldu Perez'in başına. Ama zaten hani bunu seninle zaten geçtiğimiz seneden beri konuşuyoruz. Perez'in hani boşta kalması ayıp olur diyorduk geçtiğimiz seneden beri. Perez ısındı Red Bull'a ve müthiş bir uyum sağladılar diye düşünüyorum o Verstappen'le beraber. Bottas falan çok ciddi zorluyor. Yani o kadar böyle santimlik şeyler belirliyor ki Bottas'la arasındaki farkı. Tam böyle o ikinci adamlığın hakkını veriyor ve bana sorarsan Bottas'a karşı çok ciddi bir üstünlüğü var yani. Takım stratejileri noktasında da birbirlerine çok iyi tamamlamaya başladılar. Bak bu yarışta, geçtiğimiz yarışlarda özellikle hatırla, Perez olabildiğince lastiğini saklıyor, çok uzun turlar atıyor. Herkes pite girmiş olurken Perez dışarıda kalıyordu. Bu yarışta Mercedes biraz daha o stratejiyi, taktiği daha iyi yaptı. Onun dışında o strateji noktasında da birbirlerini çok iyi çözdüklerini düşünüyorum yani.
Şimdi Kartal, Verstappen 156, Hamilton 138. Burada ben biraz da hani Verstappen'ci olduğum için tabii ki Verstappen diyorum ama sen de burada birinci artık Verstappen'i koyuyor musun?
Verstappen artık net götürür. O saltanat bu sene biter diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten o makas çok ciddi açıldı. Ve dediğine bir ek yapmak istiyorum. Bütün sporlarda, yani bu takım sporları, bireysel sporlar, hepsini düşünebiliriz. Bir takımda, bir sporcuda bir şampiyonluk hissini, havasını alırsın. Bak dediğin o kadar doğru ki Red Bull'a bir bakıyorsun bu sene. Diyorsun ki evet ya burada bir komplelik var.
Geçen sene Mercedes düşün mesela. Yani o kadar böyle kendilerinden eminler ki evet diyorsun ya bunlar hani hiç bilme Formula 1'i dersin bunlar herhalde şampiyon veya en iyi takım bunlar dersin. Bu sene de aynısı mesela Red Bull'da var, Verstappen'de var. O böyle doygunluğu sana evet ya bunlar şampiyon olur veya bunlar en iyi takım hissini çok iyi veriyorlar bence. Bir bütün olmuş durumdalar diye düşünüyorum.
Yani şimdi şöyle, şampiyonluk bir ruh işidir. Bunu diğer spor branşlarında görürüz. Verstappen'in olgunluğu, yengemizin de artık pistlerde gelip o kenarlarda Verstappen'in yanına daha çok boy göstermesi. Çünkü hani buradan da siyasete bağlarsın.
Kesin.
Orada da anlarsın yani First Lady'den anlarsın şeyi. Ya bu gidiyor başkanlığa doğru dersin.
<laughs>
Bu anlamda Verstappen kesinlikle bu sezon olacak. O sene bu sene bundan sonra da her sene diyelim. Hemen 3. sırada çok güzel bir çekişme var. Perez 96, Norris 86, Bottas 74. Buradaki üçüncülük adayı kim?
Perez tabii ki ama Norris de böyle son bir veya iki yarışa kadar da bitmez diye düşünüyorum. Norris bu temposuyla devam ederse çok enteresan şeyler olabilir. Yani sürpriz üçüncü Verstappen, Hamilton, Norris sıralaması olursa da nasıl oldu demem açıkçası.
Ferrari pilotlarının da kendi arasında bir çekişmesi var. Leclerc 58, Sainz 50. İkisi arasında kim önde bitirir?
Ben orada Leclerc'tan daha şey bekliyorum ama çok bir makas açılacağını da zannetmiyorum. Az hata yapan bence işi götürür. Çünkü Ferrari'nin en büyük problemi o. Bir adım daha Leclerc'ten yanayım açıkçası.
Ben kafa kafaya bile giderlerse, yani aynı puanda bile bitirirlerse hiç şaşırmam. Gasly 37, Ricciardo 34, Vettel 30. Burada da sanki Gasly <laughs> avantajlı gibi duruyor. Ne diyorsun?
Evet. Ya Gasly'de şöyle bir şey var. Gasly zaten kendini bir şekilde yukarı atıyor da Gasly'nin en büyük problemi abuk subuk şeyler çok başına geliyor. Yani böyle yarışta bakıyorsun, bir izleyicilerimiz de düşünsün. Yarışta hiç mesela Pierre Gasly'yi görmezsin yani hiç çekmezler onu. Hani yarış bir biter, adam 6. bitirmiş, ne bileyim 7. 4. neyse yani bir bitirir ama hiç görmezsin yani. Onun en büyük problemi böyle başına görünmez kazalar hep onun başına gelir yani. Bugün de mesela Leclerc'le olan durumda aynı şey oldu. Hala orada şey bekliyorum. Ricciardo'nun o üçlünün üstünde bitireceğini düşünüyorum. Ricciardo biraz geç açılacaktır ama tam açılacaktır diye düşünüyorum. Çünkü altındaki araç diğerlerine göre çok daha baskın.
Şimdi ben Vettel'i çok hızlı geçeceğim. Çok söylenecek bir şey yok. Azerbaycan yarışından <laughs> sonra şunu söylemiştim. Ki çok sevdiğim bir Vettelci de var. Vettel'e ne zaman kötü bir şey söylesem genellikle hararetli bir tartışmaya giriyoruz kendisiyle ama Azerbaycan yarıştan sonra şöyle bir tweet atmıştım. Ya Vettel'den de İstanbul'da çok iyi sarı taksi şoförü olurmuş. Trafikte çok iyi, dar sokaklarda diye. Yani bu işin tabii şakası yani egzajere ediyorum ama özel pistlerde onlar. O programda onu söylemiştim. Azerbaycan ve Monaco özel pistler. Şimdi ben biraz daha Perez'i, Vettel'i ve Aston Martin'i bu normal alıştığımız pistlerde görmek istiyorum diye. Hem geçen hafta hem bu hafta. Evet, geçen hafta belki de Bugüne göre daha iyi bir dereceyle bitirmiş olabilir ama Vettel 2018'den sonra dağıldı. Bitti yani. Vettel'in çok büyük bir özgüven kaybetti ve onu da anlayabiliyorum. Çok büyük bir kariyer oluşturuyorsun ve hiç olmadık bir yerden hiç olmadık bir şekilde büyüklüğü kaybediyorsun. Yani artık onun adı şampiyonluk değil ama büyüklüğü kaybediyorsun. Yani Vettel bu. Yani bunu böyle kabul etmek lazım. Çok büyük yangın yaptılar. Podyuma çıkmasını defalarca paylaştılar. Efsane dönüyor dediler. Herkese sataştılar. Ya ama yani bu. Vettel 20 yarışta bir sizi mutlu eden kombinesi var 12. sırada. Hep burada bitirir. Vettel'le ilgili söylemek istediklerin var mı senin?
Vallahi sen zaten her şeyi söyledin. Ben Vettel senin uzmanlık alanın olduğu için ben o konuda çok bir şey söylemek istemiyorum. Senin Vettel, benim Latifi. Bunlara özel hayranlıklarımız olduğu için <laughs> ben bir şey demek istemiyorum.
<laughs>
Sen yeterince anlattın zaten.
Bu Vettel konusunu konuştuğumda çok büyük tepki görüyorum bilhassa WhatsApp'ta bir kişi tarafından ama o da alışacak. Ona da alıştıracağım. Vettel'in bu nakıslığını, bu kariyerin bittiğini alıştıracağım.
<laughs>
Şakası bir yana ben aslında bugün en çok konuşmak istediğim kişilerden başında ben bir Tsunoda için senden bir cümle alayım. Serhan abinin yani o da gülerek anlattı.
Aynen.
Bayağı, bayağı bir bipli konuşması olmuş herhalde.
Abi adam her yarış birini kılıçtan geç.
Hemen onlar mesela kaza yaptı. Biliyorsun Vettel'e tekrar geleceğim de. Vettel de o geçişi yapamaz. Vettel illa ki oraya takılır. Yani ölüm kalım maçı da ölenlerdendir Vettel'de. Yani bu ekip arasında dıştan işte plus olarak Vettel her an her yarışta kaza yapabileceklerini düşünüyorum. Hemen Russell'a geleceğim. Bugün çok üzüldüm. Hemen bir çöp bidonunun yanına kesin çökmüştür veya böyle kendini geri doğru atmıştır.
Kesin.
Arkasından böyle duygusal fon müzikleri de verilmiştir ki kendisinin duygusal bir tweet'i de var. Russell'ı sorayım sana.
Kesin yani yarıştan sonra kesin böyle elleri falan bu kafaya götürmüştür diye düşünüyorum. Russell'a bugün üzülmeyen, ben zannetmiyorum Formula 1 takip edip günlük yarış olarak değil de Formula 1'i gerçekten izleyip takip eden birinin Russell'a sempati beslememe şansı yok bence. Russell çok şanssız ya. Gerçekten ben hayret ediyorum. Bu kadar düşünüyorum. Belki aklımıza gelmiyor da olabilir. Hani izleyicilerim düzelsin bize. Belki onların aklına gelir ama yani bu kadar puan almaya yaklaşan, geçtiğimiz seneyi de düşünün bunda. Ama şanssızlıktan, kendi elinde olmayan durumlardan bu kadar puan kaybeden veya yarış dışı olan neyse yani ne dersiniz? Başka biri var mıdır? Benim aklıma inan gelmiyor. Çok büyük şanssızlık ya. İnanılmaz büyük şanssızlık. Yani hiçbir şeyle açıklayamazsın abi. Adam gayet güzel sürüşünü yapıyor. Gayet güzel sıralama turlarında bir zorlamış. O araçla zorlamış hem de. Ne olursa olsun yani Q2'de o kadar kolay değil. Şans yani hiç diyecek bir sözüm yok ama şundan artık gerçekten çok eminim. Bu çocuğa bir fırsat verilirse seneye ben Mercedes'te Bottas'ın yerine onu göreceğimizi düşünüyorum. Kesinlikle çok farklı yerlere gider. Bu çocuğun en büyük şanssızlığı kendisi dışındaki etkenler oldu bugüne kadar. İş kendisine kalırsa hep bir şeyleri başardı veya hep bir şeyleri başarabileceğinin izlenimini, ışığını verdi. Bugün de yine aynı şanssızlık oldu. Bilmiyorum yani bu şanssızlık başka hiçbir şeyle açıklayamazsın bence.
Ya şimdi futbolda bir kaleci için şunu derler. İlk şutu tutarsa, basketbolda ilk şutu atarsan gerisi gelir şutör anlamında. Şutörler için söylenir bu. Formula 1'de de bu genç pilotlarda genellikle hep şöyle bir şey oldu. O ilk puanı öyle bir zamanlamada alman lazım ki o Puanı alamadıkça o sende stres yapar. Kariyerini çok olumlu bir anlamda ileri taşırsın ya da olumsuz bir şekilde o kariyer 1-2 sene içinde bitiyor. Russell biraz o şeye girmeye başladı. Travmaya girmeye başladı. Puan alma travmasına girmeye başladı ve o noktalarda sakin kalması gereken yerde hata yaptı da oldu. Kendi elinde olmayan şekilde de yarışları verdiği oldu. Ben Russell'ın Mercedes'te gelecek sezon bir koltuğu hak ettiğini düşünüyorum ki Toto Wolff'ün bir Erke abi de bizim konuk ettiğimiz haftaki bir mobbingi vardı Russell'a karşı Bottas Russell kazasında. Russell'ın önü var. Gerçekten Russell'ın geleceği var.
%100.
Kanal Basketbol'la çok popüleriz. Evet, basketbolda teşekkür ederiz izleyicilerimize. Gerçekten yön veren kanallardan biriyiz. Ama Formula 1'de de böyle bir kanal olsaydık büyük ihtimal yön verirdik. Şöyle verirdik. Bunu övünerek söyleyeceğiz. Daha Türkiye Grand Prix'si şeyden çıkmamıştı, takvimden çıkmamıştı. Biz sevgili Kartal Sezer'le birlikte burada şunu konuşmuştuk. Türkiye Grand Prix'si takvimden çıkar mı? Çıkarsa tekrar girer mi? Girerse ne zaman girer konuşmuştuk. Hemen sana da izleyicilerimize de herkese soralım. Türkiye Grand Prix'sinin akıbeti açısından ne düşünüyorsun?
Ben de açıkçası olacağını zannetmiyorum. Takvimin ilerleyen yerlerinde bir boşluk oluşacağını, o boşlukta da Türkiye'nin ekleneceğini düşünüyorum.
1-3 Ekim arasında Türkiye Grand Prix'si tekrardan takvime eklendi. Topu sana atayım Kartal.
Umut zaten yani bu izleyicilerimiz bizi sıkı takip edenler hatırlayacaktır. Bunu zaten detaylı konuşmuştuk. Orada da ben şunu söylemiştim, hani Türkiye Grand Prix'sinin seyircili ilerleyen tarihte olacağını düşünüyorum demiştim. Dikkat ettiysen o zaman açıklandığında mesela Twitter'da bu haftaki kadar bir heyecan, coşku olmamıştı mesela. Çünkü insanlar da ya evet Formula 1 olacak ama gidemeyeceğiz belli diyorduk.
Evdeydik ya.
Tabii evlilik bariz ama bak bu hafta açıklandığında Twitter'a baktım, trend topic oldu. 3 tane konu trend topic oldu mesela. Bunlar çok ciddi hadiseler. Çünkü insanlarda bir o evet artık hastalık, salgın durumu biraz daha azalıyor ve biz fiziksel olarak bu sene yarışın tadına varabileceğiz hissiyatı oluştu. Bu bence işin en önemli kısmı. Geçen seneden de farklı olarak çok ciddi bir heyecan yaratılıyor. İkincisi böyle olacağı zaten çok belliydi çünkü Formula 1 yönetiminin pazarlamasını, medya, iletişim kısımlarını seninle çok eleştiriyoruz ama ne olursa olsun bir trend var yani. Dünyada en çok Formula 1 konuşulan, Formula 1'e olan ilginin en çok arttığı 5 ülkeden bir tanesi Türkiye. Bu kadar genç nüfus var. Yani insanların gerçekten ciddi bir Formula 1'e ilgisi var. Heyecanla bekliyoruz artık yani yarışın olmasını. Çok doğru bir karar bence Türkiye'nin yarışta olması. Umarım yani tek duamız, dileğimiz yarışın seyircili bir şekilde olması, salgın koşullarının tehlikeli bir boyutta olmaması. Umarız full kapasiteyle yaklaşık 120 bin kişi kapasite diye hatırlıyorum ama yanlışım olabilir. Yani 120 bin ise 120 bin, 150 ise 150, neyse artık bütünüyle tribünlerin dolu, çok heyecanlı bir yarış olmasını umuyoruz. Ben çok da güzel bir yarış olacağını düşünüyorum. Çünkü bir takvime bakarsa izleyenlerimiz, oralar artık biraz böyle kopuşların başlayabileceği, ya makasın açılmaya başlayacağı ya kapanmaya başlayacağı yarışlar. O yüzden çok enteresan bir yarış olur diye düşünüyorum. Hele bir de böyle seyircili olursa tadından yenmez. Geçen sene nasıl kursağımızda kaldı o heyecan, bu sene müthiş olur.
Şimdi 16. yarış ki o yani akabinde kalan bir 7 yarış falan kalıyor. Japonya, Amerika, Meksika, Brezilya, Avustralya, Suudi Arabistan. Bir kere seyirci olacağı aşikar. Hani Formula 1 programı zaten Formula 1 muhabbeti diye açıyoruz. Çünkü biz iki yakın arkadaş yıllardır Formula 1 muhabbeti yapıyorduk. Onu işte ben kanal açınca burada taşıyoruz. Ama iletişimden iyi anlıyoruz. Çünkü ikimizin de uzmanlık alanı bunun üzerine eğitim alıp bunun üzerine çalışıyoruz. İletişim umarım geçen seneki gibi yürütülmeye başlanır. Geçen seneki eksiklikler vardı. Özellikle çağrılan insanlar konusunda ama sen de bileti daha çıkar çıkmaz aldık. Hemen aldık bileti geçen seneki yarış için ama alırken şunu söyledik.
Ki biliyorduk olmayacağını.
Ya gidemeyeceğiz, alalım zaten para iadesi yapılacakmış. Alalım bir önceden hani bir yani olur da taş kuşa çarpar bir şey olur.
Aynen.
Gideriz ama gidemeyeceğimizi biliyorduk. Ama o gazı, o heyecanı herkese vermişlerdi. Yani biz popülariteyi severiz. Yani o an popüler olmuş şeyler biz de tüketim toplumu olduğumuz için tüketmeyi çok seviyoruz.
Çok.
Ve iletişimciler de markacılar da bunun üzerine Türkiye'de genellikle reklam çalışmalarını yürütürler. Onu da güzel yürüttüler Formula 1 konusunda ve popülarite daha da arttı. Netflix'teki belgeselin de buna çok etkisi oldu. Bence bu sezon biraz daha farklı işler yapmaları lazım. Yani oraya gelene kadar daha farklı etkinlikler yapılabilir. Önden mesela birkaç pilotla anlaşılıp bununla ilgili bir ben yanlış hatırlamıyorsam 12-13 sene önce bir işte Renault'da Formula 1 pilot olmak ister miydiniz gibi yarışmalar oluyordu. Ben hatta başvurmuştum ama orta kısımlarda elenmiştim. Bununla ilgili bir PR da üretebilirler. Bir Formula 1 pilotu olma hayaliyle ilgili bir yavaş yavaş şey de çıkarabilirler. Türkiye'deki genç nesili de katkı sağlamak amaçlı.
Tabii.
Bu tarz çalışmalar yapılabilir. Umarım bütün herkese açılır. O seyirci de kim geldi kim gelmedi tartışmaları biter. Saçma sapan insanların orada influencer diye şeylerini görmeyiz, hikayelerini görmeyiz. Çünkü ben gitmek istiyorum gerçekten. Çok sıkıldım yani sadece televizyon başından izlemek. Orada izlemenin keyfi çok başkadır. Oradan yayın yapmanın keyfi de eminim çok başkadır. Onu tatmak istiyorum. İzleyicilerimize soralım. Hani Türkiye Grand Prix ile ilgili düşünceleri nelerdir? Orada yarış kopar mı? Yani şampiyonluk orada ilan edilir mi? Çok isterim Verstappen'in de orada şampiyonluğu ilan etmesini. Son olarak eklemek istediğin var mı Kartal?
Yani dediğim gibi heyecanla Türkiye Grand Prix'sini bekliyoruz. Açıkçası tarih olarak da çok güzel bir tarih. Çünkü artık hani Ekim ayı zaten potansiyel her zaman için İstanbul'da güzeldir. Eylül, Ekim her zaman güzeldir yani. Mevsimlerin de biraz kaydığını düşünürsek öyle ne çok yağmur çamur olur ne de böyle çok sıcak bir güneşin altında bir şey olur diye düşünüyorum. Harika tarihler. Bakalım dediğin gibi yani ben orada kopacağını, geçen sene gibi böyle şampiyonluğun ilan edileceğini düşünmüyorum. Çok erken olur orası için ama çok da heyecanlı bir yarış olacağını düşünüyorum. Bakalım tarih biraz daha yaklaştıkça ritim artacaktır diye düşünüyorum.
Şimdi bugün biraz şarkılardan gittik. Beni biraz o duruma sen soktun. İstanbul'da sonbahar.
<laughs>
<laughs> İstanbul'da sonbahar diyelim. Ekim ayı gerçekten İstanbul'da güzeldir böyle. Bazen yağmur yağar, bazen. Ya böyle çok tatlı bir havası vardır. Ağzına sağlık Kartal.
Teşekkürler, güzel bir yayın oldu. Umarız herkes beğenir.
Evet, bugünkü yayını biraz daha uzun tuttuk çünkü geçen hafta özel sebeplerden dolayı program yapamamıştık. Bugün biraz daha bu anlamda uzun tutalım istedim. Kartal'ın da ağzına sağlık. Sizlerden de yorumlarınızı bekliyoruz. Kanala abone olmayanlar varsa abone olursanız çok seviniriz. Herkese iyi haftalar.